Arslan Bulut. Her şeyin bir, bazen bin bedeli var. Gazeteci yazar Mine Kırıkkanat, kendi hayatını yazdığı Barut, Her Şeyin Bedeli Var adlı son kitabını, Her yaşamın bir bedeli, bazen bin bedeli vardır notuyla birlikte imzalayıp gönderdim. Neden böyle bir not düştüğünü merak ettim. Kitabı hemen okumaya başladım. Bitirene kadar da elimden bırakamadım. Kitapta bu Arslan Bulut. Her şeyin bir, bazen bin bedeli var. Gazeteci yazar Mine Kırıkkanat, kendi hayatını yazdığı Barut, Her Şeyin Bedeli Var adlı son kitabını, Her yaşamın bir bedeli, bazen bin bedeli vardır notuyla birlikte imzalayıp gönderdim. Neden böyle bir not düştüğünü merak ettim. Kitabı hemen okumaya başladım. Bitirene kadar da elimden bırakamadım. Kitapta bu sözlere uyan, günün anlam ve önemine uygun hikayeler var. Kırıkkanat, 3 yıl birlikte yaşadığı Çetin Altan'ı anlatırken, Altan'ın oğlu Ahmet Tan'la ilgili önemli yorumlar yaptı. Kitaptaki ilgili bölümler şöyle. Kerime, Tatar Hasan Paşa konağında çalışan bir hizmetliydi. Çetin Altan'dan bir yaş küçük, 1937 doğumluydu. Seks ilişkileri olmuş, hamile kalınca evlenmek zorunda kalmıştı. Çetin, Kerime'nin Irak doğumlu olduğunu söylerdi. Haliyle Arap mı diye sorunca Kürt derdi. Olay zoraki bir evlilikten ibaret değildi. Kerime'nin hamileliğini ileri bir aşamada açıkladığı Çetin Altan, ailesinin karşısına çıkıp biz evleniyoruz demek zorunda kalmıştı. Bu gizli ilişki Tatar Hasan Paşa konağında trajik bir tartışmaya yol açmış ve ikili konaktan kovulmuştu. Çetin'i ve Kerime'yi konaktan kovan otorite Baba Halit Bey'di. Arslan Bulut. Her şeyin bir, bazen bin bedeli var. Gazeteci yazar Mine Kırıkkanat, kendi hayatını yazdığı Barut, Her Şeyin Bedeli Var adlı son kitabını, Her yaşamın bir bedeli, bazen bin bedeli vardır notuyla birlikte imzalayıp gönderdim. Neden böyle bir not düştüğünü merak ettim. Kitabı hemen okumaya başladım. Bitirene kadar da elimden bırakamadım. Kitapta bu sözlere uyan, günün anlam ve önemine uygun hikayeler var. Kırıkkanat, 3 yıl birlikte yaşadığı Çetin Altan'ı anlatırken, Altan'ın oğlu Ahmet Tan'la ilgili önemli yorumlar yaptı. Kitaptaki ilgili bölümler şöyle. Kerime, Tatar Hasan Paşa konağında çalışan bir hizmetliydi. Çetin Altan'dan bir yaş küçük, 1937 doğumluydu. Seks ilişkileri olmuş, hamile kalınca evlenmek zorunda kalmıştı.
Çetin, Kerime'nin Irak doğumlu olduğunu söylerdi. Haliyle Arap mı diye sorunca Kürt derdi. Olay zoraki bir evlilikten ibaret değildi. Kerime'nin hamileliğini ileri bir aşamada açıkladığı Çetin Altan, ailesinin karşısına çıkıp biz evleniyoruz demek zorunda kalmıştı. Bu gizli ilişki Tatar Hasan Paşa konağında trajik bir tartışmaya yol açmış ve ikili konaktan kovulmuştu. Çetin'i ve Kerime'yi konaktan kovan otorite Baba Halit Bey'di. Altan'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne CIA'nın beslediği FETÖ gibi cinayi ve yıkıcı bir örgütle işbirliği yapacak kadar kin beslemesi için başka gerekçesi de gereksinimi de yoktu. Çocukluk anıları, travmaları ve sevinçleri beynimize kazınan ilk yönergelerdir. Kişiliğimizi belirleyen temel taşlardır. Kırıkkanat özetle böyle diyor. Tabi bugün Cumhuriyeti yıkmaya çalışanların hepsi için travma yaşadılar da böyle yapıyorlar diyecek halimiz yok. Yalnız Kırıkkanat'ın bahsettiği vakanın tamamen dışında kimliklerini gizlemek zorunda kalanların yaşadığı travma çok ağırdır. 1997 yılında yaptığım bir değerlendirmeyi hatırlatayım. Gerçek kimliklerini gizlemek zorunda olan insanlar hangi makama gelirlerse gelsinler, yaşadıkları topluma karşı gizli bir isyan halindedir. Kimliğini gizlemek psikolojik rahatsızlığa yol açar. Yabancı gizli servisler bunların bir kısmını çocukken keşfederek yetiştirir. Devletin içinde önemli makamlara getirdikten sonra kendi isteklerini yerine getirmelerini ister. Bunlara istihbarat dilinde koza denilir. Türkiye bugünlerde böyle sorunlar yaşıyor. Peki bugün? Bir de rahmetli Erol Güngör'ün unutulmaz tespiti var. Milliyet farklarını hesaba almayan bir İslam düşüncesi kaynağını başka sebeplerden almış demektir. Bugün İslam'ı üst kimlik sayarak ABD'nin uygun gördüğü Osmanlı millet sistemiyle Türk'ün egemenliğini elinden alabileceklerini zannediyorlar. Yoksa ne Kürtler umurlarında ne de Araplar. Her şeyin bir, bazen bin bedeli var.